Vallahi bu sevginizi görünce elim ayağım titriyor. Ha. Konuşacak, konuşacak bir şey, konuşacak bir şey bulamıyorum. Konuşacak. Şimdi meydanlardayız. Çıktılar meydanlara. Fütursuzca, sorumsuzca hareket ediyor. Niye ediyor biliyor musun? Adamın psikolojisi bozulmuş. Bu, bu meydanlarda, bu meydanlarda siyaset konuşulur. Herkesin inancı, itikadı, ibadeti Allah'la kulu arasındadır. Bize kimse din öğretemez. Onların da hakkı yok. Çıkmış diyor ki aç insanları doyuruyoruz. Ben diyor, ben diyor, ben diyor, kardeşlerim diyor, yüz milyar lira diyor zekat dağıtıyor diyor. Utanmıyor musun sen? Sen de hiç utanma yok mu? Yaptın, yaptın, yaptın hayrı, hayrı insanların başına kalkıyorsun. Senin İslamiyet inancın, itikadın bu kadar mı? Paksoy, Paksoy zekat dağıtmıyormuş diyor. Nereden biliyor?
Durmuş istifa! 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 Durmuş istifa!
O dağıttığı zekat diye övündüğü şeyler sizin malınız. yirmi trilyona yakın mal sattılar. Bunları nereye götürdüler? Çıkmışlar, çıkmışlar, çıkmışlar bize İslamiyet dersi veriyor. Önce vicdanın olması lazım kardeşim, vicdanı. Sen de vicdan.
Elbistan seninle gurur duyuyor. Elbistan seninle gurur duyuyor. Elbistan seninle gurur duyuyor.
Yiğitsen, yiğitsen meydanlarda konuşma. Gel açık oturuma çıkalım. Yediğin yetmiyor. Kardeşlerin yediği yetmiyor ya. Her tarafı satın almışlar. Ha, bundan sonra benden nasihat. Hisleri mallarınıza, mallarınıza sahip çıkın. Mallarınıza sahip çıkın. Gözleri dolar dolar oluyor. Yeşil dolar, yeşil dolar. Şimdi nefesimizi saklayalım. Sözlerimizi, konuşmalarımızı cumartesine saklayalım. Yalnız buradan, buradan gençlerden bir isteğim olacak. Cumartesi
Her kişi bir tane gelsin.
herkes annesini, ablasını, bacısını alarak bu meydanlara inelim. İnelim ki bunlara, bunlara gereken dersi, dersi on beş Şubat'ta hep beraber verelim.
Hepimizi de getireceğiz, hepimizi merak etmesin. İşte başkan, işte Elbistan. İşte başkan, işte Elbistan. İşte başkan, işte Elbistan. İşte başkan, işte Elbistan.
Bu seçim propaganda sürecimizde bir sloganımız var. Yalan, talan, dolan ve yeşile son. Ben hepinize bu sevginizden, bu coşkunuzdan dolayı teşekkür ediyorum.
Sakin olun.
Gelecek hesap soracak.
Soracak.
Gelecek, hesap soracak. Paksoy gelecek, hesap soracak. Paksoy gelecek, hesap soracak.
Sizlerin huzurunda, sizlerin huzurunda, sizlerin huzurunda namus şeref sözü veriyorum.
Elbistan sahipsiz.
Elbistan'ı bunlardan hesap soracak. Şimdi ben
Gurur duyuyor. Elbistan seninle gurur duyuyor. Elbistan seninle gurur duyuyor.
Ben de Şimdi on beş Şubat'a saklayalım. Sessiz ve sakince, sakince dağılalım.
Yeşil Osman bitti, Kral Cennet başladı, Kral Cennet. Çekiliyor. Kral Cennet başladı.
Ya bunlar gönül işi, gönül, gönül. Senin paran varsa bizim Allah'ımız var ya. Senin paran varsa bizim gönlümüzde yaşayan bu gençler var. Gönül vermiş gençler var. İnşallah, inşallah otuz Mart'ta, otuz Mart'ta, otuz Mart'ta, otuz Mart'ta o belediyeye yalnız ben değilim. Hep beraber gireceğiz.
Arkadaşlar, toplantıya katılmak isteyen arkadaşlar, partide toplantı var, katılabilirler. Bugünkü bu katılım gecesinde Emniyet Teşkilatı'na yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bozkurtlarımı selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Geçer he. Şuraya bak.